Uhud Harbi, özellikle Okçular Tepesi hadisesi hepimize çok büyük dersler verir. Sahabeler o kritik anda bir anlık hata ile tepeyi terk etmişlerdi. Fakat dikkat ettiğimizde onların kim olduğu tarih boyunca saklı kalmıştır. Hatta daha sonra birbirleriyle farklı saflarda karşılaştıklarında bile “Sen Uhud'da tepeyi terk etmiştin!” diye birbirlerini incitmemişlerdir. Bu nasıl bir ahlak, nasıl bir uhuvvettir? Bugün ise bizler en küçük bir kusuru dahi başkalarına karşı kullanmaktan geri durmuyoruz. Oysa Rabbimiz Peygamberimize onların hataları karşısında yumuşak davranmasını emretmişti. Affetmesini, onlar için mağfiret dilemesini ve istişare etmesini tavsiye etmişti. İşte sahabe mesleğinin esası, uhuvvet, sadakat ve kardeşinin ayıbını örtmek. Bugün bizlere düşen, sahabelerin bu güzel ahlakından pay almak ve kardeşimizin hatasını örtmek ve muhabbeti esas tutmaktır.